Rüyada Ozan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ozan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Ozan görmek. Ozan halk ozanı görmek, çok gezip az kazanmaya, yarı aç, yarı tok yaşamaya, ince ruhlu ve hassas yaratılışlı kimseye delalet eder. Geçmişte kalan günlere özlem duyduğunuza yorumlanır. Geçmişte kalan günlere özlem duyduğunuza yorumlanır rüyasında Ozan. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.